Arkadaşlar, herkese merhaba. Konumuz boşluğun zaferi. Boşluktan nasıl zafer çıkabilir ki dediğinizi duyar gibiyim. Çok güzel soru. Hadi o zaman başlayalım. Metin'in dediği gibi adım Hilal Çatak. Profesyonel bir koç ve eğitmenim. Ve bugün sizlerle birlikte 2 adet mutabakat yapacağız. Boşluktan nasıl zafer çıkar ona bakacağız. Ve günün sonunda 5 tane altın anahtarla konuşmamı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, ben bir koçum ve işim soru sormak. Böylece kişilerin kendi hazinelerini keşfetmelerini sağlayacak ortamlar yaratmak. Yani ben sadece bir katalizörüm. Günün sonunda hazinelerini keşfeden, onu bütün samimiyetiyle isteyen kişi. Peki, bugün bütün sorularım her birinize. Çünkü %100 inandığım bir şey var. O da her biriniz bir mucizesiniz ve kalbiniz bütün samimiyetiyle zaferlerine ulaşmayı istiyor. Peki, ben şunun çok iyi farkındayım ki bu mucize kelimesini kullandığım anda pek samimi gelmiyor, en azından ilk başta. Çünkü hayatımıza bakıyoruz, yaşanılanlara bakıyoruz, olmayanlara bakıyoruz, diyoruz ki kendimi hiç hazine gibi hissetmiyorum, hiçbir mucize gibi hissetmiyorum. Hatta bazen en yakınınızdaki kişinin bile sizi fark etmediğini düşünürsünüz. Fark etmez. Peki arkadaşlar, size çok önemli bir şey söyleyeceğim. 38 yıllık hayatımda öğrendiğim en önemli şey şu ki, kendinizde fark etmediğiniz bir şeyi hiç kimse fark etmeyecek. Hadi bir soruya daha devam edelim. Sorum şu. Dünyada kaç çeşit bitki vardır? Binlerce, milyonlarca. Dünyada kaç tane hayvan vardır peki? Yine binlerce, milyonlarca, doğru muyum? Şimdi diyorum ki bütün dünyada bu kadar milyarlarca canlılık arasında dünyada sadece bir tane olan, eşi benzeri olmayan bir şey şu anda beni nereden seyrettiğini bilmiyorum, odanda olsa bu bir mucize olur mu? Olur. Peki daha da iddialı olacağım. Bütün bu milyarlarca canlılık arasında dünyada başka hiçbir yerde olmayan bir şey, sadece bir tane olan bir şey senin odanda var. Hadi onu bul. Buldun mu? Arkadaşım, o sensin. İnansan da, inanmasan da, hatta bazen unutsan da sen bir mucizesin ve eşin benzeri yok. Bunu nereden biliyorsun biliyor musun aslında? Bazen kendine diyorsun ki ben hiç kimseye benzemiyorum. Beni o karşılaştırdıkları gibi, kıyasladıkları gibi kişiler gibi istesem de olamıyorum diyorsun ya. Evet arkadaşım, bu dünya, bu kainat o Big Bang'den beri milyarlarca yıldır yaptığı her şeyi sen hiç kimseye benzeme diye yaptı.
Benzersiz ol diye yaptı. İster Allah de, ister doğa de, fark et, bu dünyada yaratılan her şey kendine özel bir süper güçle yaratıldı. Mesela kediler kendine özel inanılmaz bir sezgisi var. Mini minnacık karınca kendi ağırlığının 50 katını taşıyacak güçte. Yani bu dünyadaki her şey, her varlık, her canlı kendine özel bir süper güçle yaratıldı. Aynı senin gibi. Bazen o süper güç kendinde hiç sevmediğin bir özelliğinde de olabilir. Bazen çok kötü bir hatıranda da olabilir. Bunu iyi düşün. Ve bugün senden isteğim şu, kendi mucizene inanman ve boşluklarından zaferleri dönüştürmek için becerilerinle çıkman. Peki ana konumuzun sorusuna gelmeden önce bir ısındırma sorusu daha sorarak devam etmek istiyorum. Hayatında ne farklı olsa zaferlerine ulaşırsın. Genel olarak bu soruya otomatik verdiğimiz cevap şu. Bir şeyler daha iyi olsa zaferlerime ulaşırız diye düşünürüz. Daha büyük bir masa, daha çok para, daha iyi bir anne baba veya daha iyi bir arkadaş. Diyelim ki senin ilk planda daha iyi olmasını istediğin çok yakın bir arkadaşın var. Şu anda aran kötü. Diyorsun ki onunla aram iyi olsa, bana daha iyi davransa kendimi daha iyi hissederim, daha çok odaklanırım ve hayalim neyse onun için çalışma ihtimalim artar. Bakalım burada gerçekten ne oluyor? Evet, diyelim ki arkadaşın gerçekten de sana daha iyi davranmaya başladı. Kendini iyi hissettin, odaklandın. Süper. Olmadığında ne oluyor? Kendini kötü hissediyorsun, odaklanamıyorsun, uzaklaşıyorsun. Doğru muyum? Arkadaşım çok iyi fark et. Çünkü hayatının bütün sorumluluğunu, zaferlerine gidecek yolun bütün sorumluluğunu arkadaşına verdin. Ve zaferlerine ulaşacak bütün gücü de arkadaşına verdin. Çünkü sorumluluk kimdeyse güç ondadır. Şimdi senden şunu isteyeceğim. Bugün bütün sorumluluğu ve gücü kendinde toplamanı istiyorum. Bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Aynı bütün başarılarına ulaşmış ve başarısızlarını devam ettirmiş, ilham vermiş bütün insanlar gibi yapacaksın. Ve iç sesin seni bir şeylerin daha iyi olması için yönlendirdiğinde kendine şu soruyu soracaksın. Aynı onlar gibi. Ben neyi farklı yapsam zaferlerime ulaşırım. İkinci mutabakatımız da buydu arkadaşlar. Şimdi asıl konumuza gelelim. Boşluğun zaferi. Buradaki temel soru ve bütün konuşmanın üzerine şekilleneceği sorumsa hayatımda olan ve olmasını istediklerim arasındaki boşluk beni zaferlerime taşıyacak becerilerimin kaynağı olabilir mi? Burada iki tane temel soru daha ortaya çıkıyor. Bir, bu boşluk tam olarak ne? İkincisi de içinden zaferler çıkmak niye önemli ki? Arkadaşlar boşluk şu, hayatımızdaki eksikler, yokluklar, travmalar. İki çift spor ayakkabısı almak istiyoruzdur, paramız yoktur. Hayallerimize ulaşmak istiyoruzdur ama kötü alışkanlıklarımız vardır.
O hayallerin gerçek olmayacağına dair bir inancımız vardır. Bütün bunlar boşluk yaratır ve arkadaşlar zihin boşluk kaldırmaz. Bunu her yerde duymuşsunuzdur. Zihin boşluk kaldırmaz ve siz o boşluğa olumlu bir düşünce ekmezseniz hayatınızdaki olumsuz deneyimlerle orayı doldurur. Ve bütün o olumsuz deneyimler birer iç ses haline gelir ve sizinle konuşmaya başlar. Tam yeni bir şey deneyeceksiniz, size der ki ya abi boş ver, sen mi yapacaksın? Diyelim ki başladın, sonra ne olacak? Bakın en masum haliyle size şunu söyler. Der ki yarın yaparsın. O yarın hiç gelmez. Hatta bulduğunda, yapıldığını bulduğunda da çok güzel bir kulp takar. Der ki abi yapmış ama zengin yapmış ama arkadaşı var, bir tanıdığı var diye. Şimdi birazdan bu boşluğun gerçek anlamına bakacağız ama ikinci netleştirmemiz gereken şeye bakalım. İçinden becerilerle çıkmak niye önemli? Güzel arkadaşım, bilgi çağı bitti. Bilgi eskiyor, ışık hızıyla değişiyor ve çoğu zaman kafa karıştırıcı. Peki ben neyin üstüne basıp da geleceğimi kuracağım, neye güveneceğim? Arkadaşlar artık 21. yüzyıl beceriler çağı ve 3 tane temel beceriye gerçekten sahip olmazsam, Boğaziçi mezunu dahi olsam, kendimi Boğaziçi mezunu 17 bin tane polis adayının arasında bulurum. Polis olmak şahane bir şey. Benim babam polis ama kişinin hedefi buysa, günün sonunda bir çocuk Boğaziçi'ni kazanmışsa başka hayalleri vardır diye düşünüyorum. Doğru muyum arkadaşlar? Peki nedir bu 3 tane beceri? Hemen söylüyorum. 1. İletişim. 2. Yaratıcılık. 3. Problem çözme. Bunu pek sadece literatür mü söylüyor? Hayır arkadaşlar, gerçek hayat da böyle söylüyor. Kariyer.net'te 4 yıl çalıştım ve sektörün en büyük firmalarıyla görüşme şansım oldu. Diyorlar ki işte Arçelik, Alarko, Tava Holding hiç fark etmez. Sektör ve yaptıkları işler farklı ama baktıkları şey aynı. Bir üniversite mezunu olmasıyla ilgilenmiyoruz çünkü hepsi üniversite mezunu. Dil bilgisiyle çok ilgilenmiyoruz. Belirli bir dil kabiliyetiyle zaten geliyorlar. Takdir edersiniz ki bilgisayar artık ayrıştırıcı bir özellik bile değil. Peki neye bakıyorlar? Diyor ki bir, kendisini ifade edebiliyor mu? İletişim. İki, karışık problemlerin arasından yaratıcılığını kullanabiliyor mu? Üç, iletişim kabiliyetini ve yaratıcılığını kullanarak o problemi gerçekten çözebiliyor mu? Sadece buna bakıyoruz. Arkadaşlar beceriler konusunda netsek artık boşluğun gerçek anlamına bakalım. Ne demiştik? Hayatımda olan ve olmasını istediklerim arasında ki boşluk, arkadaşlar bu dünyadaki en kıymetli ve en nadir şey. Kıymetli çünkü boşluk hiç kimsenin sana veremeyeceği isteğin kaynağı. Boşluk varsa istek var, istek varsa anlam var.
Şimdi bakın etrafınızda çok iyi gözlemleyin. Bu kadar belirsizlik de, bu kadar işsizlik diyorlar. İnsanlar işe gidiyorlar, istek yok. Yine aynı şartlar altında öğrenciler en iyi donanılmış okullara gidiyorlar. İstek yok. Peki ne oldu isteğe? Nereye gitti? Ve size şunu sormak istiyorum. İsteğin olmadığı bir dünya size nasıl hissettiriyor arkadaşlar? Bunu en iyi siz biliyorsunuz. İstek yok çünkü her birimiz bir başkasının boşluğunu kendi istediğimiz gibi ve korkutarak doldururken kaybettik. Şimdi veliler bana diyorlar ki ya bir çok yani nasıl diyeyim, çocukları için her şeyi yapmaya razı ve gerçekten yapmış veliler diyorlar ki hocam her şeyi yaptık, en iyi olanakları sağladık, çalışmıyor. Hatta bazen karşıma alıp korkutuyorum, bak çalışmazsan sonun böyle olacak diyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Tehdit ediyorum, yine bir işe yaramıyor. Ben de o zaman diyorum ki ne kadar şahane bir şey söylediğinin farkında mısın ey kıymetli anne baba? Nasıl yani diyor ya, bunun neresi güzel şahane. Diyorum ki kendi küçüklüğünü düşün. Bir başkası istiyor diye bir başkası için ne zamana kadar yaptın biliyor musun? İlk yapmayacağın fırsatı elde edene kadar yaptın sadece. Çocuğun da aynı senin gibi başkası istediği için ve korkutulduğu için yapmayacak. Çünkü korkuya ait değil. Sonsuz olasılıklara, cesarete ve güvene ait. Ve bu istek senin zaferlerini taşıyacak en kıymetli ilk taş. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Bir şeyi gerçekten istiyorsak koşullar ve şartlar ne olursa olsun yaparız. Bakın hayatınıza gerçekten istediğiniz her şeyi yaparken bulacaksınız kendinizi. Tarihe bakın. 1453 İstanbul Zaferi. 29 Ekim Cumhuriyet Zaferi. Neredeyse olabilecek bütün yoklukların ve boşlukların olduğu yerden en büyük zaferler çıkar. Çünkü bir şeyi çok istediğinizde arkasından yaratıcılık, onun arkasından da kendinize özgü bir problem çözme süreci çıkar. Tamam, bu kadar güzel anlattım ama bu gerçekten bunların arasından nasıl çıkacağım? İlk isteğin üstüne hangi taşları koyacağım diyorsanız evet arkadaşlar tam 25.000 euro değerinde 5 tane sırla devam ediyorum. Neden 25.000 euro? İçinde 2 yıllık İngiltere deneyim var. 10 yıl boyunca aldığım motivasyon, kendini gerçekleştirme, iletişim eğitimleri var. Uluslararası Koçluk Federasyonu ICF onaylı Adler International 3 kur eğitimi var. Yine Uluslararası Koçluk Federasyonu ICF onaylı Erickson Koçluğu'nun eğitimleri var. Points of You eğitimleri var. Bir sürü eğitim var. Ve ben size için özetledim ve 5 anahtar haline getirdim arkadaşlar. İlk anahtar şu.
Neye inandığını fark et. Çünkü gerçekleşecek. Arkadaşlar, bütün hücreleriniz, bilinciniz, bilinçaltınız neye inanıyorsanız onu gerçekleştirmek üzere hizmetinizde. Yani bir şeyin gerçek olacağına inanıyorsanız da, inanmıyorsanız da iki türlü de haklısınız. Çünkü zihniniz sizi haklı çıkartacak. Olmayacağına inanıyorsanız oluyormuş gibi olur ama günün sonunda asla olmaz. Olacağına gerçekten inanıyorsanız doğadaki gibi olur, yavaş yavaş olur, emek vere vere olur ama günün sonunda mutlaka olur. Çok iddialıyım. Hemen bir örnek yapalım ve birlikte görelim. Gerçekten böyle oluyor mu? Hazırsanız bir oyun oynayacağız ve hayal gücünüzle, yaratıcılığınızla oynayacağız. Peki, şahane. Bir limon hayal etmenizi istiyorum. Sarı, ekşi, sulu bir limon. Hayal ettiniz mi? Süper. Şimdi onu bir elinize alın. Ağırlığına bakın. Rengini görün. Kokusunu hissedin. Şimdi onu gidin mutfakta ikiye kesin arkadaşlar. Suyun aktığını görün. Çekirdekleri bir görün, fark edin. Ve gerçekten kokusu daha keskin geldi burnunuza. Şimdi limonun yarısını alın, ağzınıza sıkmaya başlayın. Bu çenenizden aksın. Ekşiliğini fark edin. Ne oldu? Ben görüyorum kocam burada. Burası biraz kaşındı değil mi? Bir şey soracağım. Gerçekten bir limon var mıydı? Yoktu. Zihnin bir limon olduğuna inandığı anda bütün hormonlarınla, bütün enzimlerinde, bütün hücrelerinde onun için hazırlandı mı? O yüzden zaferlerine ulaşmak için neye inanman gerekiyorsa ona inan. O zaman ve kendine şu soruyu sorabilirsin. Gerçekten neye inansam zaferlerim mümkün olur? Bunu kalbine ek ve şimdi ikinci anahtara geliyoruz. İkinci anahtar, yeniden anlam ver. Yeniden anlam vermek çok kıymetli arkadaşlar. Hepimizin hayatında olumsuz hatıralar var. Bu hayatın en adaletli kısmı bence. Ve o anılar hala olumsuz deneyimler halindeyse bizi ayağımızdan tutan prangalara dönüşür ve ne kadar ileriye gitmeye çalıştığınızda o prangalar sizi tutar ve geriye çeker. Şöyle düşünene kadar yeniden anlam vermeye devam etmek zorundayız arkadaşlar. İyi ki, iyi ki diyene kadar o anıya yeniden anlam vereceğiz. İyi ki bu başıma gelmiş demek için bundan nasıl bir yeni anlam çıkartabiliriz? Kendi hayatımdan bir örnek vereceğim. Hemen çok hızlıca. Arkadaşlar, eğer bir anıma gerçekten yeniden anlam vermeseydim ve onu kendi hayatımın hazinesine dönüştürmeseydim bugün sizin karşınızda olmaz, çok daha başka bir yerde olurdum. Çünkü 2018 yılında bir kız çocuğu kaybetmiş, 2 yaşındaki oğluna uyaran eksikliğine bağlı otizm teşhisi konmuş, İstanbul'daki işini, kariyerini oğlunun daha iyi olma umuduyla bırak Aydın'a gelmiş. Geldikten 6 ay sonra oğlunun babasının kendi yoluna gitme kararıyla hiç kimseyi tanımadığı bir şehirde cebinde 5 kuruş parası yokken 2,5 yaşındaki bir çocukla kalmış bir kadındım. Ve inancım yüksek. Arkadaşımla konuşuyorum, dedim ki ben oğlum için ayaklarım üstüne dimdik duracağım ve Aydın'da koçluk yapacağım dedim. O da haklı olarak bazı sorular sordu. Dedi ki Hilal, Aydın'da bu işi yapan var mı? Dedim yok çünkü İzmir'den İstanbul'dan gelmiş bugüne kadar. Peki dedi, ofisin var mı? O da yok. Paran var mı? O hiç yok. Tanıdığın birisi var mı? Aydın'da bir kişi bile tanımıyorum dedim. O da durdu bana dedi ki Hilal emin misin? Çok istiyordum ama o kadar da emin değildim. Tam o sırada 5 yaşında küçücük bir kız çocuğu geldi yanıma ve kulağıma 3 şey söyledi arkadaşlar. Ve ondan sonra onu döndüm dedim ki hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım. O kız çocuğu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanında utançtan yerin dibine girdiğim bir hatıranın sahibi, benim 5 yaşındaki küçük halim, her anlatıldığında yerin dibine geçtiğim, suçluluk duyduğum bir anım vardı. Ta ki ona bambaşka bir bakış açısından bakıp bir hazine olduğunu keşfedene kadar. Anı şöyle, ailemle ilk çocuğuyum, inanılmaz korumacı bir ailede yetişmişim arkadaşlar. O kadar korumacı ki şöyle hayal edin. Doktora götürdüklerinde doktor diyor ki siz bu kızı fanusta mı yetiştirdiniz? Çünkü bağışıklık sistemi yok. İlk defa tek başıma 5 yaşında evden çıkacağım. Sitenin içindeki bakkala gidip yumurta alıp geleceğim. Gocuğu giydiriyorlar, başımı kapatıyorlar, erimeyeyim diye tembihliyorlar. Diyorlar ki camdan bakacağız, sen git gel. Şimdi normal çocuklar ne yapar? Kafasına eğer gidip gelir değil mi? Yapsana öyle. Hayır öyle yapmamışım. Şöyle yapmışım arkadaşlar, daha kapıdan çıkar çıkmaz gocuğun önünü açmışım. Sonra kafamı açmışım, yetmemiş ağzımı açmışım ve yağmurları toplaya toplaya bakkala gitmişim. Gelirken de yumurtaları kırmışım. Doğal olarak her aile meclisinde işte bizim kız da ağzını açtı, yağmurları topladı diye anlatılırdı ve ben çok utanırdım. Neyse ki o anıya başka bir şekilde bakma şansım oldu ve Hilal'in bana anlattığı hikayeyi gerçekten duydum. Çünkü bana aslında diyordu ki bir, kim ne derse desin umursama, kendin ol diyordu. Gerekiyorsa yağmuru ağzınla topla. İki, risk al. Sen 5 yaşındasın, bilmiyor musun aslında biraz anlaşılamayabileceğini, dalga geçilebileceğini? Üç diyordu ki Hilal sen soğuğu sevecek kadar, yağmurun tadına bakmak isteyecek kadar bu hayata aşıksın diyordu bana. Ve o gün kulağıma eğildi bana dedi ki Hilal dedi, sen gerçekten bu işi yapmak istiyor musun? Kim ne derse desin umursama, kalbinden geçen yolu yap, kendin ol dedi. İkincisi dedi ki evet risk alacaksın çünkü hiç olmayabilir. Ama hatırla Hilal dedi, sen zaferden değil seferden sorumlusun. Üçüncü olarak dedi ki hayata o kadar aşık ol ki oğlun senin gözündeki ışıktan kendi dünyasından çıkıp senin dünyana gelebilsin. Arkadaşıma döndüm dedim ki ondan sonra hiç bu kadar emin olmamıştım. Oğluma döndüm dedim ki anneciğim hiç kimse seninle parkta oynamazsa ben seninle kamyon sürerim. Hiç kimse bize gelmezse tanımıyorlar çünkü biz onlara gideriz. Gidecek hiçbir yerimiz olmazsa esnafları tek tek gezeriz, iletişim kurarız ve ben seni o gün içerisinde ne yaşamış olursam olayım şarkılarla, gülücüklerle uyutacağım ve yine şarkılarla, gülücüklerle uyandıracağım dedim.
Ne oldu biliyor musunuz? Tam bu sözü verdikten 6 ay sonra kendi işim vardı ve Aydın'ın en şahane kurumlarında ve okullarında koçluk yapıyordum. Daha da önemlisi 5 doktorun şaşkın bakışları arasında oğluma konulan uyaran eksikliğine bağlı otizm teşhisi tamamıyla kalktı. Her şey mümkün, yeniden anlam ver. Hemen üçüncüsüne geliyorum süreyi doğru kullanmak adına. Üçüncüsü şu, sorularını değiştir, hayatın değişsin. Şimdi hepimizin hayatında olumsuz şeyler var. Olumsuz olaylarla karşılaştığımız zaman otomatik olarak ne soruyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yine mi ben? Neden hep benim başıma geliyor? Suçlu kim? Nerede hata yapıyorum? Bakın bu sorular hiçbir işe yaramadığı gibi aynı şeyin versiyonlarını yaşarken bulurum hayatta. Peki onun yerine ne soracağım? İlk soracağınız soru şu arkadaşlar. Bir, şu anda en kötü durumda bile iyi olan ne? Bunu bulmak çok kıymetli. İyi olan şeyi bulmazsam ne yapacağımı bilirim. Günün sonunda ne olacağını bilirim ama ayağımı koyacak zeminim olmaz. Sallanırken bulurum. O yüzden bir iyi olan ne? İkincisi çok kıymetli. Çünkü bu ikinci soruyu sormazsam Pollyanna kısmında kalırım. Bundan ne öğreniyorum? Benim hayatımı değiştiren sorudur bu. Üçüncüsü ise seçeneklerim neler? Bakın genelde iki tane seçenek arasında kalırız. Oldu mu olmadı mı, yaptım mı yapamadım mı, başardım mı başaramadım mı? Bu gerçek değil. Hayat sonsuz olasılıklar sunar. Sadece doğaya bakmak yeter. O yüzden en az 5 tane seçenek üretin kendinizi ki bu Steve Jobs'u da Steve Jobs yapan şeydir. Araştırın. Son olarak 5 seçenekten en uygununu seçin ve onu en basit, en kolay adıma indirin. Bir adım atın. Hep hatırlayın, birle başlar her şey, biren büyüktür. Sıra geldi dördüncü anahtara. Arkadaşlar, alışkanlıklarını değiştir, kaderin değişsin. İnşirah suresinde diyor ki, biz insanı kaderini çabasına bağlı kıldık. Çabanız nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Günlük alışkanlıklarınızla. Kaçta yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun, kimlerle konuşuyorsun, ne seyrediyorsun, kendini neye maruz bırakıyorsun? 5 yıl sonraki kendini hayal et. Nasıl birisi olmak istiyorsun, nasıl bir hayatın olmasını istiyorsun? O günden bugüne bak ve de ki kendine, o hayalleri gerçekleştirmek için, o zaferlere ulaşmak için bugün hangi alışkanlıklarımdan bırakma zamanı geldi? İlk sorun bu. Bugün hangi alışkanlıkları, bana hizmet etmeyen hangi alışkanlıkları bırakacağım? En az 5 tane bulmanı istiyorum. İkinci soru da şu. Neyi bırakacağımı keşfettim. Onun yerine ne koyacağım? 5 yıl sonraki zaferlerime ulaşmak için bugün hangi alışkanlıkları hayatıma alma zamanı geldi? Yine 5 tane. Arkadaşlar alışkanlıkların değiştir, kaderin değişsin. Son anahtara geliyorum. Bütün bu kararları verirken önceliğin ne olacak? 5. anahtar. Ahlak ve erdem ilkelerin neler? Bunun sorusu ne olabilir? Ahlak ve erdem ilkelerimizi nasıl buluruz?
Zaferlerime ulaşmak için hangi ahlak ilkeleri bana yardımcı olur mu? Başarmak için ne yapacağım mı? Arkadaşlar başarmak için ne yapacağınız bin kere soruldu. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunun tam tersini söyleyeceğim şimdi size. Zaferlerinize ulaşmak için neleri yapmayacaksınız? Hatta günün sonunda zaferlerimden kısa bir süreliğine vazgeçmem gerekse, değiştirmem gerekse bile neleri yapmayacağım? Bunun cevabı ahlak ve ilkelerinizi belirler. Çünkü Einstein'ın dediği gibi insanı ayakta tutan iskelet ve kas sistemi değil, ahlak ve erdem ilkeleridir. Bu soruyu 2 sene önce ilk sorduğumda cesur ve harika bir çocuk bana ne söyledi biliyor musunuz? Hocam dedi, ben sizin canınızı bile yakarım başarmak için dedi. Ne diyorsunuz dedi. Teşekkür ederim dedim. Konuşacağız bunu. Konuşmamamız olmadığını göstermiyor çünkü. Bakın etrafınıza başarmak için her şeyi yapacak insanlarla dolu. Teşekkür ederim. Peki dedim, ben bugün senin karşında olmak için senin canını yakmış olsaydım bunu ister miydin dedim. Yok ya dedi. Okey. Peki arkadaşının canını yakmış olsaydı bunu ister miydin dedim. Yak yak dedi. Süper. Yaklaşıyoruz çünkü. Bana en sevdiğin kişiyi söyler misin dedim. Annem dedi. Neden dedim anneni çok seviyorsun? Anlattı. O zaman dedim ki ben bugün Aydın'da senin karşında bu eğitimi vermek uğruna anneni komalak etseydim ve şu anda gerçekten can çekişiyor olsaydı bunu ister miydin dedim. Ne dedi biliyor musunuz? İstemem dedi. Dedim ki tabii ki istemezsin. Güzel arkadaşım tabii ki istemezsin. Sadece istemediğini bilmiyorsun çünkü sana sadece başarmak için ne yapacağını sordular. Sen karanlığa ait değilsin ki. Sorularını değiştir, hayatını değiştir ve ahlak erdem ilkelerini belirle. Güzel arkadaşım. Bütün bunları yapmak için, bütün bunları yapmak için bir mucizeye ihtiyacın yok. Çünkü mucizenin kendisi sensin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Boşluklarına iyi bak.